Evet, şu anda yüzde yüz ekşi mayalı beyaz ekmek yapacağız. yüzde doksanı beyaz un, yani dokuz gram beyaz un. elli gram tam buğday veya çavdar unu size kalmış. Yazın tam buğday kullanın, kışın çavdar kullanabilirsiniz. elli gram da sarı un. Katlama yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Hafiften unluyorum tezgahımı. Ben ortasını açacağım şöyle. Çizini attım gördüğünüz gibi. Of!